İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yüce Rabbimden iyi olmanızı temenni ediyorum. Güzel bir perşembe sabahı. Bugün ne günlerden perşembe, evet. Güzel bir perşembe sabahından hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler. Güneş muhteşem. Ama bir o kadar da soğuk bir hava var. Buz gibi bir hava var. İnşallah birazdan ısınacak. Biz de ısınacağız inşallah. Hala ısınmamış olarak. Bak böyle ısınalım bakalım. Evet sevgili kardeşlerim. İşimize gidiyoruz. Allah'ın izniyle işimiz gücümüz var. Sağlıklıyız. Rabbim hepinize, hepimize sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah. Hava mis. Bu mis gibi havada İnşallah hepimiz sağlıklı bir şekilde işlerimizin başına gidip helalinden çalışıp kendimize, evlatlarımıza, ailemize, sevdiklerimize helal rızık yedirelim inşallah. Muhteşem sahilimiz, Kırmızı Çakmak Mahallesi'ndeki sahilimiz, denizimiz. Bu sefer de sahil yolunu tercih ettik işe gitmek için. Büyük oğlanı okula bıraktıktan sonra Şimdi işimize gidiyoruz. İnşallah günümüz güzel geçer, hayırlı geçer. Sıkıntısız geçer bugünümüzde. İnşallah. Rabbim işlerimizi, güçlerimizi rast getirsin inşallah. İşlerine giden sevgili kardeşlerime Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin inşallah. Okullarına giden öğrenci kardeşlerime Rabbim zihin açıklığı versin inşallah. Her işimiz hayırlı olsun İnşallah. Duraksadığımda yanıt vereceğim mesajlarınıza sevgili kardeşlerim. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Cansınız. İyi ki varsınız. Her zaman yanımdasınız. Allah razı olsun. Hepinizden, hepinizden, hepimizden Allah razı olsun. Güzel mesajlarınız, sivri eleştirileriniz her zaman bizi motive eder. Var olmanız, yanımızda olmanız, bizlerle iletişim kurmanız, yayınlarımızı beğenmeniz, videolarımızı beğenmeniz, abonemiz olmanız bizleri her zaman motive eder sevgili kardeşlerim. Sizler varsanız bizler varız. Sizler yoksanız, yanımızda yoksanız kesinlikle bizler de yokuz. Gerçekten sizlerle ayaktayız, sizlerle varız. Sevgili kardeşlerim, iyi ki varsınız. Cansınız. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim ayağınıza taş, gözünüze yaş değdirmesin inşallah. Güzel yayınlarımız olacak. Güzel programlarımız olacak. Yoğun bir çalışma tempom var. Bu çalışma temposu benim bu yayınları yapabilmeme engel oluyor bilhassa.
Engel olduğu için de size söz verdiğim mahalle mahalle, köy köy, şehir şehir gezebilip gezip de bulunduğunuz yerin yemeğini, yaptığınız işleri o yöreye, o bölgeye, o mahalleye, o şehre özgü işleri tanıtabileceğimiz, sizleri tanıtabileceğimiz, sizleri çok özel bir yeteneğiniz varsa onları tanıtabileceğimiz, insanlara paylaşabileceğimiz yayınlarımız olacak inşallah. Niyetimiz, dileğimiz bu. Allah nasip ederse. Böyle yayınlar her zaman ihtiyaç duyulan yayınlardır. Ve gerçekten de böyle yayınlara ihtiyacımız var. Işıklara yaklandık. Sevgili kardeşlerim. Türk yok mu diye bir şey yazmış sevgili kardeşim. Türküz kardeşim. Her zaman Türküz. Yayınlarımız da Türkçedir. Ayrım yapmak için söylemiyorum. Biz kendini Türk hisseden herkes bizim gözümüzde Türktür. Bu millete, bu vatana ve İslam'a hizmet eden herkes bizim gözümüzde Türktür. Türklük çok değerlidir ama biliyorsunuz sadece İslam dininde Müslümanlık vardır. Müslümanlıktan başka, İslam'dan başka bir din yoktur. Biz öncelikle İslam'a, Allah yoluna hizmet etmeliyiz. Sevgili kardeşlerim, şimdi mesajlarınızı okumaya çalışacağım. Selime kardeşimiz yazısını geri çekmiş. Nurcan kardeşim selam demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz yayınımıza. Şu yabancı dilim olmadığı için tercüme edemiyorum. İnşallah tercüme ettiğimde cevap vereceğim. Hoş geldiniz yayınımıza. Mesajınız için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki yayınımdasınız. Canımdasınız. Cansınız. Allah razı olsun sizlerden. Yayınlarımız sevgili kardeşlerim, yayınlarımız her zaman devam edecek. Allah'ın izniyle siz varsanız bizler var olacağız. Cansınız. İyi ki varsınız. Allah yokluğunuzu göstermesin. Yollarımızı açsın inşallah. Her şey gönlünüzce olsun, gönlümüzce olsun inşallah. İşlerimizi güçlerimizi rast getirsin Rabbim inşallah. Yayınlarımız devam edecek. Şimdilik biraz işlerim var. Sonra devam ederiz yayınlarımıza. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Esen kalın.